Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Macera kaldığımız yerden devam ediyor. Yeni gelenlere hemen söyleyeyim. yüz günlük bir challenge'ımız var. Bu yüz günde hayatta kalacağız. Her şeyi yapmaya çalışacağız. Net. Her şeyi yapmaya çalışacağız. Robot Ali ile çıktık yollara bir kere. <laughs> Bu bölümde de şimdi e, etrafta örümcek ağı yok. Hiçbir yerde görmedim. Bu kadar haritayı dolaşmama rağmen yok örümcekler. Şu sağ tarafta büyük bir kara parçası ve sağın hemen kenarında da bir orman var. Muhtemelen yüksek ihtimalle oralarda da vardır diye düşünüyorum. Umut ediyorum ki öyle olsun. Şu buzla hiçbir şey yapmadık da kalsın orada. Hemen şöyle yapalım. Biraz da canımızı iyileştirmek lazım. Bakacağız onlara da. Onlara da bakacağız. Kelebekleri gördükçe avlarız, hallederiz. Yırtarız, biçeriz. Şimdi evet, bol bol bizim malzemeye de ihtiyacımız var. Kışın, yazın sıkıntısını yaşamayalım şunların ya. Gerçi tek kişiyle oynuyoruz. Problem olmaması lazım ama yine her an her şey ol- Oha! Lan oğlum. Yanma lan. Sön. Ya. İçinde ne var acaba? Kelebeği alırım. Bunlar ne lan? Aha. Bu ne? Teraryum. Allah cızırtınızı vermesin. Bunu kullan. Tam lazım olduğu bir zamanda geldi. Domuzcuk ne yapıyorsun? İşte örümcek bulduk. İşte örümceğin dibini göreceğiz. Oğlum. Bak bana numara yapmayın. Kafanızı gözünüzü kırarım ha. Başka örümcek yeri daha lazım bana. Domuz sen onlarla uğraş. Nasıl ya? Yerimiz dar. Allah'ım yerimiz dar ya. Gerçekten dar. Sandık yapacağım, sandık. Beyze sandık yapmamız lazım.
Eh. Şimdi burada bir tane örümcek var. Okey. Sanki ilerlerde de vardır yani. Akıl sağlığımızdan mı fullesek? Ha var. Güzel. Oğlum A vereceksiniz. A. Ee, niye atsak? Hmm. Ya ben gerçekten bir tanesini yiyebilir miyim? Teşekkürler. Sen kal, daha sonra lazım olur. Hadi gezmeye devam. Çok saçma bir harita ve çok saçma bir yaratık. Oo, çok can götürüyorsun. Oğlum şaka mısınız? Çok can sıkıcı yaratıklar ha. Hadi canım hadi. Hadi birinden birini. Hayır, o benim olacak. Psikopat, psikopatsınız oğlum. Örümcek ağı lazım bana. Hedefini şaşırma. Aha, kurt da geliyor. Lan oğlum gece olmadan gelsene ya. Kralın yolunda mıyız? Neredeyiz? Oo, büyümen de buradaymış.
Sakin dostum. Çok sakin. Çok çoksunuz. Az olmanız lazım. E şükür lütfettiniz vallahi. Gelseniz oğlum. Senin eşin dostun gelene kadar ben kaçarım. Güzel. Onları da alır giderim artık. Onları da alıp gitmem lazım. Diğerinden dayak yedim. Bunları da al. Hemen ufak ufak base'ine git. Tentacle'lardan değil. Akşam tentacle'lar sağ bırakmaz. Nerede benim canlarım? Anca bu kadar oldu. Oo, sakin. Sakin, ben yokum. Yokmuşum gibi davran. Güzel. Örümceklerin de ana vatanını bulduk. Gece oldu şehrinde. Peki. Yani hiç değilse karnımızı doyuracak şeyler var da. Sabah olmadan yetişir miyiz acaba? Bir git. Doğru yolda mıyız? Doğru yoldayız. Sabah olmadan da yetişeyim. Bir sandık yaparız. Üzerimizdekileri boşaltacaklarımızı boşaltırız. Ayrıca yapacağımız bir yemek varsa da yemeğimizi yaparız. Bir sonraki güne de merhaba deriz. Şükür geldik. Hemen şöyle bir yemek yapalım. Ve hadi buraya kadar izleyenler için de hediyemizi açalım.
Buraya kadar izleyenlere de bir bonus olsun. Sonra kullan tabii ki. Güzel bir şey çıkmadı zaten. Evet. Kürekli Ali, Robot Ali kaldığı yerden sonraki bölümde devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu maceradan keyif aldıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşırsanız ben gelecek bölümlerde onlara göre oyunu şekillendiriyorum. Sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Fantastik kalın.